Arama ve Kurtarma Derneği Marmaris ekibi yetmiş beşinci Yıl Kız ve Teknik Meslek Lisesi öğrencilerine ve öğretmenlerine deprem bilinçlendirme eğitim semineri verdi. AKUT Marmaris ekibi seminer bilimi sorumlusu Kayahan Tören, AKUT olarak iki bin on yılından beri okullarda deprem bilinçlendirme seminerleri verdiklerini ifade etti.
Seminer vermeye çalışıyoruz. Deprem bilinçlenme semineri veriyoruz. Akut'un kısa bir tanıtımını yapıyoruz. Deprem öncesinde, sırasında ve sonrasında yapılacaklarla ilgili e, insanları bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Bugün yetmiş beşinci yıl e, meslek lisesindeydik. Hocamızın ve okul yönetiminin daveti vardı bu konuyla ilgili. Sabah saat on bir buçukta önce öğretmenlere, sonra saat bir buçukta da okul öğrencilerine deprem bilinçlenme semineri verdik. Yine halk seminerlerimiz devam ediyor. Bu perşembe günü Elegans Otel'de akşam saat on sekizde yine Marmaris Belediyesi ile beraber organize ettiğimiz bir deprem bilinçlenme seminerimiz olacak. Buna da tüm halkımız davetlidir.
Tören, AKUT olarak halkı deprem konusunda bilinçlendirmek amacıyla yapılan seminerlerin ilerleyen günlerde devam edeceğini söyledi. Ayrıca yetmiş beşinci Yıl Kız ve Teknik Meslek Lisesi okul binasında yapılan seminerde AKUT'un tanıtımı, çalışmaları, deprem öncesi yapılması gereken hazırlıklar, alınması gereken önlemler, deprem sırası ve deprem sonrası yaşanacak olan sorunlar hakkında bilgiler verildi.
Işığı açmaya gidene kadar ya da o sarsıntıda panik halinde yangın tüpü bulundurulması gerekiyor. Yatağınızın yanında mümkünse bir ilk yardım çantası bulundurun. Küçük bir ilk yardım çantası da olsa. Mutlaka terlik bulundurun.
yetmiş beşinci Yıl Kız ve Teknik Meslek Lisesi Müdürü Alparslan Selçuk, okulda böyle bir seminer verilmesi için AKUT'u aradıklarını belirterek, ekibin öğretmenlere ve öğrencilere depremle ilgili seminer vermek amacıyla okula geldiklerini ifade etti.
Buradaki amacımız öğrencilerimizin, yani bize emanet edilen öğrencilerimizin e, olası bir deprem veya doğal afet diyelim, genel olarak hepsini içine katalım, anında hareket tarzı, e, binanın tahliye edilmesi, toplanma noktası, haberleşme, iletişim ve bununla ilgili tedbirlerin alınmasını amaçladık. Ve biz bunu sadece bir kereye mahsus da değil, öğrencilerin bunu alışkanlık haline getirinceye kadar, işin ciddiyetine varıp bunu davranış haline getirinceye kadar bu eğitimleri ve tatbikatları yapmak istiyoruz.
Selçuk, ilerleyen günlerde AKUT ekipleriyle yetmiş beşinci Yıl Kız ve Teknik Meslek Lisesi öğretmenlerine ve öğrencilerine yönelik deprem tatbikatı gibi çalışmalar yaptıracaklarını ifade etti.
Deprem anındaki hareket tarzı, <clears throat> depremden sonra da e, toplanma noktası, haberleşme ve benzeri uygulamaları tatbikat olarak zaman içerisinde önümüzdeki günlerde de yapmaya başlayacağız. Ve bunu sadece bir kere yapıp bırakmayacağız. Yani bunu yıl içerisinde uygun dönemlerde yapıp çocukların bu konuda bilinçlenmesini istiyoruz.